Herkese merhaba arkadaşlar. Polis Kaan Çetinkaya'ya hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben koronavirüsle ilgili bahsedeceğim. Koronavirüs 1 Haziran'da kalkıyor. Ama koronavirüs hala bitmeyecek. Görmüş olduğunuz gibi her yer açılıyor. Yani şöyle diyeyim size. Havuzlar, sinemalar, konserler, AVM'ler zaten açık. Kuaförler de açık. Yani biz kuaföre de AVM'ye de gitmiyoruz arkadaşlar. Siz de gitmeyin. Yoksa 3 milyar ceza gelecek. Anladınız mı? Anladınız, tamam. Anladınız. Peki bir şey diyeceğim arkadaşlar. Koronavirüs bitmiyor. Yani 1 Haziran'da kalkıyor. Yarın 31'i. Biliyorsunuz ki söz havuza gideceğiz. Ondan sonra havuzda çekim yapacağız. Herkes bana 200 kişi abone olsun. Canlı yayın yapacağım. Yani 200 kişi değil, 100 bin kişi olsun. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atın, hoşça kalın. Evde kalın Türkiye. Yani arkadaşlar, artık dışarı çıkabiliyorsunuz serbest. Ama polis 3 milyar girdirmezse. Bay bay.